Buradan dükkandan aşağı merdiven. Burası ortak mahal. Burası asansör kuyusu. Evet arkadaşlar, bakalım demirlere. Evet. Evet. Tevziyeler on üç santim ara. İki tarafta kolon başlıkları, ortada panel. Bunları bağlayın Kamiller, bağlayın bunları Kamiller. Evet. Burada şimdi brüt beton atacağız. Brüt beton atmazsak burası biraz zor beton geçirir. Demir çok sık. Evet arkadaşlar, dört elli yüksekliğinde bir kat. üç doksan perde boyu. altmış santim üzerinde otuz altmış kirişler. sekiz metre bu iki aks arası. altmış altmış kolon burada, altmış altmış kolon orada. Buradaki arkada bir perde çizmiştik. Buraya bir perde, orada bir perde. Arka çekirdek, asansörün perdeleri çift taraflı. Yanda bitişik bina. kırk yedi metrelik bir pompa. Aynen. Bağlatıp ondan sonra kapattırıyoruz. Çirozları bağlamadığı zaman beton esnasında tamamı dağılıp gidiyor. Bir taraftan kanca, bir taraftan bağ şart. Al- Ali dayı, demirci nerede? Demirci nerede? Demirci. Demirci.
Demirci sabah aradı beni de.
Ha.
E, hava yavaş diye dedim yağmur gerek yok, geldim ben gidiyorum dedim.
Ha.